Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayın lütfen. Bugün kamerayı Hüseyin Seven kardeşim çekiyor. Hüseyin nereden gelmiştin?
İstanbul.
İstanbul'dan geldi Hüseyin. 27 Haziran 2024 tarihinde videoyu çekemedik yapım aşamalarını. Hüseyin burada yoktu. Sonuçlara şimdi birazdan hep beraber bakacağız değerli dostlar. 20 küsür gün oldu. Açıyoruz. Bunlara Cemil amcamın bahçesinden almış olduğumuz mayhoş elma, yağlı elma yapmıştık. Bismillah diyerek atıyoruz değerli dostlar. İnşallah sonuçları güzel olur. Bismillah. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi aşımız tutmuş çok şükür. Bu gayet güzel açmış. Bunların yaprakları zaten bakın şunlar dökülmüş. Bak şunlar döküldü zaten bunu da tutacağı anlamına geliyor. Bu uzun süre yağmur görmedi. Yani yağmur suyu almadı. Gördüğünüz gibi bakın. Gayet güzel açmış. Buna Yusuf abi su vereceksiniz. Şimdi uzun süre su görmediği için ben hafif can suyu vermiştim. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu tutmuş Yusuf abi. 4 tane.
İyi şükür. Eline koluna sağlık.
Buna bakıyoruz.
Allah razı olsun.
Bismillah diyerek. Bak.
Köyümüzde bir yeşillik olacak inşallah.
İnşallah abi. Bakalım bu nasıl?
Güzellik olacak.
Abi yanlışlıkla şeyi
Seneye yolun üstündeki dutu da bir
bakacağız abi. Evet değerli dostlar, bu da tutmuş. Bunda bir tane görünmesine bakmayın. Hatta birini de şu orada Yusuf şuraya yakın çekebilir misin şey Hüseyin? Şu kısmı. Bak buradaki şeyi hafif şeyde kopardım yanlışlıkla bunu açarken.
Ben burada niye
Bunun içerisinde hatta buna su vermemiştim.
İnekler biraz dinlensin.
Şuna hatırladın değil mi? Bir tanesine can suyu vermemiştim. Sonradan aklıma geldi. Bakın bu yaş duruyor. Buna biraz su verilecek. Yani bu tutmuş. Bu da tutmuş. Diğerleri de Allah izin verirse açacak. Hatta dipten açar.
O şişelere kapağını saklan dükkan.
Bunlara bakın yeşili duruyor. Görüyor musunuz? Bunların da bakın şunlar dallar. Bak hafif kendiliğinden dökülüyor. Zaten bu aşının tuttuğu anlamına gelir. Yeşilliğinin durmasına bakın. Kuruduysa zaten o tutmaz. Bunlar Allah'ın izniyle tamamdır. Bunların şeylerini sizler temizliyorsunuz şunları.
Sen ne yaptın? Hı hı.
Ama böyle çekmeyin. Makasla sadece şunları kesin. Bunları açmıyoruz.
Bıçağla keserim ben.
Bunların daha zamanına var. En az 2-3 ay bunu bekleteceğim ben.
Abi folyolayıp keseceğim de.
Evet değerli dostlar.
Folyo.
Yok, sadece şunları makasla kesin şunları.
He.
Bunlara dokunmayın. Onları sonra ben temizlerim. Ha yapabiliyorsan şunları ama bunları yerinden oynatmadan. Yani şunları hafiften şöyle Hüseyin anladın değil mi?
Dursun hele dur.
Şunları hafiften çekersin ama bunları çıkarmıyorsun bezleri. Sadece şu alüminyum folyo ve kağıt bandı yavaş bir şekilde bunları yerinden oynatmadan.
27, 7, 17. Bugün 23. gün değerli dostlar. Yani 23 günde bakın ne güzel çıkmış. Yani demek ki bunlar 15-20 gün arasında açmanız gerekiyor. Yani bir ay beklemeye gerek yok. Evet değerli dostlar. Sonuçları büyük bir merakla bekliyorduk. Çok şükür açmış. En azından mahcup olmadık Musa abimize. Musa abimiz de Fransa'dan gelen de.
Abladan bir genç resim çekin.
Hı?
Resim çekin abi işte.
Yok şu an şey yapalım da. Şeyimi de çekeceğim ama telefonu tutabilir misin telefonu?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ben inekler.
Değerli dostlar, videoyu sonlandırıyoruz. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, işçi aşıyla kalın değerli dostlar. Selamünaleyküm değerli dostlar. İşçi Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün Musa Seven'in bahçesindeyiz. 15-20 gün önce yapraklı aşı kalemini açmıştım. Değerli dostlar, burada önemli bir detay için bu videoyu çekiyorum. Bakın. Yapraklı aşı kalemindeki çiçekleri görüyorsunuz. Elmaya elma yapmıştım. Cemil Tural'ın bahçesinden almış olduğum aşı kaleminin gördüğünüz gibi son hali. Yapraklarından çiçek açmış. Çok güzel bir görüntü. Diğerinde de var.
Ama ne çiçeği açmış? Allah.
Yusuf abi, çekim yapıyorum şu an. Abi çiçekleri görüyorsun.
Son bu ayda bu ne çiçeği?
Abi ona yorum yapamayacağım. Evet, Yusuf abi güzel bir soru sordu. Geçen sene de yapraklı aşı yaptım ama böyle çiçek açmamıştı. Abi bunu şeye bağlıyorum. Yani yorumum. Meyveleri üzerindeyken aldığım bir aşı kalemiydi.
Evet.
Haliyle bir yaşındaki meyveyi aldığım için abi uç kısmını ondan çıkmış olabilir.
Aynen. Evet. Tamam. Şimdi oldu. Evet, aynen öyle.
Sonuçları sizlerle inşallah paylaşacağız.
Hazırlanıyordu. Sen onu depoladın.
Evet abi. Değerli dostlar, videomu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, işçi aşıyla kalın değerli dostlar. 20 Ağustos 2024.
Ama gel abi bak biliyorum.
O çiçeğiler sabahla çekecektin. Onlar
Bunu Musa dayın yapmış gel.
Bu insana buna bir su verir ya.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldin. Hoş geldin abla.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün 1 Kasım 2024. Musa Seven abimizin bahçesindeyiz. Bu anaç değerli dostlar, daha önce videosunu çekmiştim. Kuru bir anaç. Yine de bunu değerlendirelim dedik. İleride ne olur bilemeyiz ama gördüğünüz gibi yapraklı aşı yaptık. Tuttu. Gelişimi gayet güzel oldu. Haziran ya da Temmuz ayında yaptığımı hatırlıyorum. Yapraklı aşıydı.
Bağlarını şimdi çözdüm. Kalyus tabakasını oluşturmuş.
Sen onu çek abi. Bir metre, bir
Çektim abi. Çektim onu da.
metre olmuş, çok güzel olmuş.
Heh. Bağladım Yusuf abi iplerini.
Şey, onu kısaltmaya lüzum var mı ki?
23 Eylül 2024 Musa Seven'in bahçesindeyiz. Yapraklı aşı sonucu kaç ay oldu bilmiyorum ama tahmin ediyorum 2 ay olmuştur. Gayet güzel gelişmiş.
Hüsamettin.
Yok yok, ne 4 ayı ya?
Haziran'da yaptın.
Haziran'ın 15'i olsa tam hatırlamıyorum ama 15 Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ay olmadı. Ki 3 ay bile çok bence, bilmiyorum ama videoya bakacağız. Bu zaten videoyu birleştireceğim inşallah.